Selamlar çocuklar. Bu kanaldaki ilk videonun benzerini çekiyoruz şu anda. Tekrar saçımızı boyuyoruz efendim. İlk video kadar cringe olmayacak. Bu yüzden içiniz rahat olabilir. Tabii 5 sene sonra cringeleşir mi bu videoda gözümde bilinmez ama en azından biz şu an için çekelim bu videomuzu efendim. Hafif saçımızı boyarız. Sohbet falan ederiz diye düşündüm. Saçım çok yağlı görüyorsunuzdur. Bayağıdır boyamıyorum. Böyle renkler falan, renk falan ne oldu abi? Hangi renk dersiniz buna? Şöyle göstereyim. Vallahi bilmiyorum. Dövme yaptırdım. O yüzden duşa giremedim işte 4 gün falan fistan. Bayağı yağlandı bu süreçte. Ben de dedim hazır yağlanmış. Zaten boyamak istiyordum. Boyayayım abicim dedim. Elimde de çok boya kalmadı yani. Çok fazla seçeneğimiz yok şu an. Lila mor boyamız var. Mavi boyamız kalmış. Zaten mora boyarım. Saçımın alt taban mavimsi bir şey olduğu için de ne olacak görelim işte. Deneyelim duralım efendim. Dövmem nasıl bu arada? <laughs> Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Bir de böyle bir şey yaptırdım. O zaman çocuklar şey yapalım. Başlayalım. Şimdi zaten 50 tane video var bu YouTube camiasında saç boyamaya dair. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. İster bu, ister bu. Bu olmasa da elinizle de boyayabilirsiniz. Onun dışında avatara ya da herhangi bir patlıcana ya da boyayacağınız renge bürünmemek için vazelin kullanın. Bu benim dövmem için aldığım vazelin. Normalde Bepantol sürecektim ama ve lakin alerjim varmış sanırım. O yüzden bunu kullan dedi dövmecim. Konuşalım. Bugün konuşacağımız konu aynı zamanda sosyal medya. Size biraz sosyal medyadaki sosyalliğimi anlatacağım ve bundan şikayet edeceğim. O zaman videoya hoş geldiniz çocuklar. Başlayalım. Sosyal medyada hiç aktif olamıyorum ya. <laughs> Gerçekten. Mesela özellikle Instagram üzerinden bahsedeceğim. Çünkü en çok kullandığım, hatta neredeyse tek kullandığım sosyal medya falan diyebiliriz. Tamam evet, sohbet falan çok güzel şeyler bunlar ama arkadaşlar bazen gerçekten merhaba demeye bile, işte şu şöyle midir demeye bile o kadar çekiniyorsunuz ki. Çünkü artık şeyden yoruldum. O sohbet devam ettirebilmekten, aa nasılsın demekten bile yoruldum gerçekten. Sürdüremiyorum. İletişim sürdüremiyorum sanırım. Kötü bir şey yani. Övündüğümden söylemiyorum bunu. Ama yok ya, çözemiyorum. Özellikle karantinada artık o kadar çok zaten bu medya üzerinden sosyalleştik ki sanırım artık kendi çapımda bokunun çıktığını düşünmekteyim. Ama yani dönmem gereken insanlar var. 2 hafta olmuş, bir hafta olmuş, ben hala dönmemişim. Ve bir anda da pat diye <laughs> 2 hafta önce yazmışsın ama <laughs> şu an cevap veriyorum. Tam bir kere dersin, iki kere dersin. Okey, ama ben hep bunu yaptığım için yani sıkıntı. Ama bazı arkadaşlarım da artık beni tanıdılar yani. Mesela cevap vermediğim zaman biliyorlar ki onları sevmediğim, onlara bir nefretim olduğu için cevap vermiyor değilim.
Cevap vermiyorum. Kişiliğim böyle olarak algıladıkları için canım beni tanıyan arkadaşlarım yazıyorlar abi. Ben cevap vermesem de inadına yazıyorlar. Ben de okey yani bazen cevap veriyoruz, konuşuyoruz gayet. Bazen de unutuyorum. Tamam ben buna cevap veririm diyorum. Kendi kafamda cevap veriyorum ama bunu yalnızca kendi kafamdaki uzayda gerçekleştiriyorum. Gerçek uzaya dökme işlemini henüz yapamadık, beceremedik efendim. Özür dilerim ya. Çok özür dilerim çocuklar. Mesela Discord server'ı açtık. Ben aktifim bu arada. Discord'da şu sıralar bayağı aktifim. Özellikle Discord sayesinde bayağı ders çalışabiliyorum şu an. <laughs> Ne alaka demeyin. Vallahi öyle bir şeyler oldu. Hepimiz toplaşıp çalışıyoruz ve çok motive edici bir şey oldu. Bizim serverda aktif olamayabilirim. Özür dilerim bunun için. Ama onun dışında aktifim. Bir de şu sıralar derslerimiz nasıl ağırlaşmış anlatamam. Bir anda konular patladı. Yani tekrar saldığınız zaman bittiniz abi. Bir de işte okul kapanacak ki o yüzden son midtermlerimiz falan geliyor ve sınıfımız kırılacakmış, hocamız değişecekmiş, arkadaşlarımız değişecekmiş ki hepsini çok seviyor idim. Biraz beni üzdü. Hocamızı da çok seviyor idim. Allah, bu biraz beni <laughs> bir tık üzdü. Neyse. Ay burnum çok kaşındı. Artık boya işlemine dair kısma geçebiliriz. Şimdi şey yapacağım. Saç boyarken tipiniz 10 üzerinden olsa 1 falan olabiliyor. Hatta eksi 10 falan olabiliyor. Benim tipim zaten 10 üzerinden eksi 1 olduğu için daha da eksi seviyesinde yükselmeye devam edeceğiz. Şimdi saçınızı şöyle şey yapın abi. Böyle yaptınız mı? Wow. <laughs> Çok şey oldum. <laughs> Punk. Şaka yaptım. Abi dediğim gibi yüzünüze boya bulaşmaması için şey yapıyorsunuz. İşte şuraya olabildiğince çok sürün vazelinizi. Boya gelebilecek her yere vazelini sürün. Çocuklar bir şey söyleyeceğim bu arada. Şu an bu renk, şu an saçımda mevcut olan renk beni bir sardı bir an. Neyse boyayalım ya, çok sıkıldım. Bu arada şu an hayatımla ilgili birkaç güncellemeden bahsedecek olursak bir tık 5 kuruş parasız kaldım arkadaşlar. Canım babacım, canım babam. Nafakamı kesmiş, o yüzden tüm paramı da dövmeye yatırdığım için arkadaşlar şu an harbi tam anlamıyla bir tık sıfırım. Neyse, şu an yalnızca paket param çıksın modundayım. Böyle sıkıyorum ben. Bir dakika biraz şurada sıkayım, kolum yoruldu. Aa çok yoruldum be. Şu kadar bir şey sıktım. Biraz daha sıkacağım. Bu yetmez çünkü. Boya almanın zamanı geldi. Özellikle ya yeşil saçımı çok özledim çocuklar. Yeşil saçımı ben niye size çocuklar diyorum abi bu arada. Dostlarım. Yeşil saçımı çok özledim. Şimdi bu kadar sıktım. Büyük ihtimal bu zaten yetmeyecek. Üzerine şey yapıyorum.
İşte ne kadar çıkarsa, kaç puf çıkarsa o kadar puf <laughs> boya ekliyorum. Sonra bunu yapacağınız şey şu hocam. Böyle karıştırıyorsunuz. İşte karıştır, karıştır, karıştır. Bu arada sosyal medya üzerine konuşacağımızı söylemiştim. Ancak sosyal medya üzerine konuşacağımız tüm her şeyi bitirdik sanırım. Boyayı alıyorum, tamam mı? Şöyle sürüyorsunuz abi. Böyle sürüyorsunuz. Ben fırçayla uğraşmıyorum çok. Böyle diplerden diplerden sürüyorsunuz şöyle. Ay, burnum çok kaşındı. Etmekteyim. İşte onu yapmayacaktık, onu yapmayacaktık. Sizinle ne konuşacağımı unuttum ya. Sizinle sohbet etmeyi özledim. Karantinanız nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz bu arada abi? Gerçekten sizinle bayağıdır sohbet edemiyoruz. Farkında mısınız? Bunun farkında mısınız sevgili dostlarım? <laughs> Çok komik değil mi ha? Şu karantina abarttı gerçekten. Yani üniversiteye başladık, bir görebilseydik bari. Biraz şey hakkında konuşmak istiyorum. Ya çok özel bir konu aslında bu bana dair ama bilmiyorum. Biraz dert yakınmak istiyorum bu konudan sanırım gerçekten. Burnum çok kaşındı bu arada, kaşıyamıyorum. Babamın böyle bir şey yapmasına o kadar çok canım sıkıldı ki sevgili dostlarım. Benim annemle babam ayrı zaten. Beni takip ediyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur. Ben de işte ondan nafaka alıyordum. Babam bir anda kesti. Dedi ki belli bir miktar nafaka ödüyordu. Ben sana eğitim nafakası vereceğim artık dedi. Bu şu an verdiğim nafakadan vermeyeceğim dedi. Eğitim nafakası da normal verdiği nafakadan çok düşük, hatta yarısı kadar bir şey falan oluyor. Yani eğitim nafakası vereceğim dedi. Tamam, okey. Yani şöyle ki zaten hakkı. 18 yaşıma geldikten sonra artık normal nafaka değil, eğitim nafakası verilmesi okey, hakkı yani, bunu yapabilir de. <laughs> Sanki şeyim yani, çocuğu değilmişim gibi. Her neyse, kendimi bayağı kötü hissettim bundan dolayı. Biraz modum düştü falan fistan. Çünkü neyim yani abi ben? Piç miyim? Yani gerçekten kelimenin tam anlamıyla o piçin sözlük karşılığı olarak bir piç miyim ben? Bana bu şekilde davranıyorsun. Gerçekten o kadar <laughs> kırıldım ki <laughs> anlatamam yani. Söz konusu tam okey para da önemli falan fistan ama demek istediğim şeyi anlıyorsunuz değil mi? Nerede takılı kaldığımı, bana bu şekilde davranıyor olmasında. Neyse ondan sonra tamam işte bekliyorum artık. Nafaka okey, eğitim nafakası yarı yarıya versin falan fistan, yarısını versin. Bekliyorum. İşte annemle konuştum, dedim yatırmışım size nafakayı, kardeşime nafakayı yatırmışım falan fistan. Annem dedi ki evet yatırdım. Sana da yatırmıştır yani. Beraber, ikinize de aynı anda yatırıyor çünkü dedi. Açtım baktım işte banka hesabıma. Yok. 5 kuruş para yok ya. 5 kuruş para yok. Ben dava açana kadar kendisine, bir nafaka davası açana kadar yatırmamayı düşünüyor. Ya babamsın sen benim ya. Babamsın da işte. Baba ne demek ki abi, değil mi?
Baba ne demek ki desem benim babamsın. Çok kırıldım. Çok ya. De şey diyor yani. Sen yeter ki oku babacığım. Senden tek istediğim bu. İstediğin zaman ben sana fazlasını veririm. Gerekirse aç kalırım, yemem içmem, sana fazlasını veririm biliyorsun. Ya bu adam benim hangi lisede okuduğumu bilmiyordu biliyor musunuz? Sınava gireceğim zaman eşit ağırlık mıyım yoksa sayısal mıyım bunu bilmiyordu. Sınava girdim. Felsefe zaten böyle hayallerim felsefeymiş falan fistan. Bunlar zaten bilmiyor abi. İşte sonuçlar açıklandı. Nereye kazandım babacığım? ODTÜ, wow. İşte herkese hava attı. Okey. Tamam dedim. Okey eyvallah, atsın havasını. Sonuç olarak yani <laughs> bende bir spermlik payı var. Neyse abi ya. Ya çok özür dilerim. At tipim çok komik oldu. Bir tık kafa açtıysam eğer, ama benim kanalım gerçi yani. İstersem açarım, istersem açarım falan diyormuşum. Ya ama tamam şey, okey hadi eğitim nafakası falan hakkı zaten anlarsın da. Abi sen dava açana kadar o parayı vermemesi. Yani <laughs> arkadaşlar <laughs> çocuğuyum ben onun ya bir tık. Ya o çok kırıldım ya. Ya gerçekten çok kırıldım. Okey, bunu kapak koyarım ben. Bu arada hazır okey, o zaman biraz boyadan bilgi verelim. Jeanscolor su bazlı bir boya olduğu için saçınıza normal bu markalar oluyor ya, işte L'Oreal, Koleston ne. Onlar gibi çok fazla zarar vermiyor. O boyalar için oksidan krem ne bir şey kullanıyordunuz sanırım. Yoksa o açmak için mi lan? Neyse, o boyalarda çok zararlı bir şey kullanıyorsunuz ama bunun için yalnızca saçını bir kere açıp saçını bir kere zarar vermen yetiyor. Onun dışında abi şey, su bazlı boya olduğu için çok zarar vermiyor. Hatta neredeyse vermiyor diye biliyorum. Belki de yanlış biliyorum. Ben bunu saçımda ne kadar tutuyorum? Ne kadar tutuyorum biliyor musunuz? Artık elime alacağım bu arada. Boyadan yapmayacağım, boya kabından. Ben bunu saçımda ne kadar istiyorsanız o kadar tutabilirsiniz aslında. Çok da bir önemi yok ya. Ben işte bir 45 dakika, bir saat falan işte. Ne kadar takılırsam takılacağım biraz. Takıldığım süre içerisinde tutacağım saçımdan. Siz de işte kendi isteğinize göre tutabilirsiniz. Dostlarım bitti. Saçım bu kadar. Şimdi bekleme aşaması var bunun. İşte dediğim gibi ne kadar beklemek istiyorsanız bekliyorsunuz. Yarım saat bilmem ne falan. Duştan sonra size saçımı gösteririm. Selamlar efendim, ben geldim. Şimdi saçımızı kurulayacağız. Sonra size göstereyim. Bir şey söyleyeyim mi? Fena olmuş dostlarım. Fena. Çok beğendim ha.